Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir korku oyununa hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu korku oyununda şöyle bir şey var. Ee, hikayesini hemen anlatayım. Kız e, memleketten başka bir yere gidiyor okumak için ve ondan sonra işte yaz tatili geliyor. O yaz tatilinde evde annesiyle geçirmek istiyor. Arabasına biniyor ve uzun bir yoldan sonra arabasıyla geliyor ve burada duruyor arkadaşlar. Ve şimdi gecenin köründe eve girecek ve bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Herkesten güzel bir beğeni bek- bekliyorum diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, üç yüz on yedinci numaralı eve giriyoruz. Hadi bakalım. yüz E'ye bas diyor. Oo, güzel. Atmosfer güzel arkadaşlar. Daha piyasaya çıkmadı oyun arkadaşlar. İlk deneyenlerdeniz. Bakalım nasıl olacak. Grafikler ahım şahım değil ama güzel. Güzel. İdare eder yani. E'ye bas. Vay be, hayret. Kapı açık. Vallahi bak kapı açık, billahi kapı açık. Normalde var ya anahtar falan aramam lazım. Objective updated diyor. Şu kapıyı kapatabiliyor mu? Kapattım. Evet, eve girdik arkadaşlar şu an. Şu ikide bir de kulağımdan düşüyor. Nedenini bilmiyorum. O yüzden bunu çıkardım arkadaşlar. Öbüründe var. Sıkıntı yok. Şimdi. O ışıklar açıp kapalıyor. Açık dursun. Aman. Şu kapıyla başlayalım. Kilitli. Hiç sıkıntı yok. Bu ne? Bu ne? A Story of a Little Princess. Oo, baksana. bin dokuz yüz on dokuz. Çok eski bu. Herhalde kızın annesi babası yaşlı mı? Anlamadım ki. Dur anlarız şimdi. Evet. Salon. Pek. Ödüm. Telefon nerede? Telefon nerede? Telefon. Ha burada. Heh. Alıyorum.
Hey, sorry we're not there. We ran into some issues in town and won't be able to make it for a couple hours. We hope to be there before the morning hours hit, so catch a good night's sleep upstairs for us, okay? We'll have to catch up to you a bit later.
Okey.
Well, I guess I'll just head to bed then.
Ee, şöyle diyor. Ee, babası diyor ki e, şehirde problemler çıktı, o yüzden e, eve yetişemeyeceğiz. Sabaha doğru evde oluruz diyor. Sen git yukarıda yat diyor. Sabah geldim buradayız dedi. Kız da daha demin dedi ki herhalde o zaman hadi ben gidip yatayım dedi. Yatmadan şuralara bakalım. Bu ne? Bu ne ya? Police box. İpucu var mı? Yok. Işık aç kapat. Şuraya bir bakmam lazım arkadaşlar. Ne olur olmaz. Yüzde bir milyon az sonra ışıklar gidecek. O yüzden bileyim nerede ne olduğunu. Vazo, şu bu. Aynen. Şunlar normal şey değil mi? Aynen. Bottle glass. Tamam, sıkıntı yok. Şuralara baktık. E, televizyon da eski ha. Ne diyor? Televizyon Machine iki bin. Öf. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Burada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Şurada bir haç var. Şu kapılar açılıyor mu?
Kitli. Kitli. Burada bir şey yok. Tamam. Yukarı çıkacağız o zaman arkadaşlar. Büyük ihtimal yatak odası yukarıda. Her yere bakmam lazım. Sonra bu ne? Kalorifer mi? Abi kalorifer. Abi ne bu kırmızı ışık geliyor diyecektim. Tam var ya. Kalorifer herhalde bu. Şu kapı. Kitli. Oo. Bu ne? Normal kitap değil mi? Book. Aynen kitap. Şurada yazı var. Ee, by wisdom I house a bull falan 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 understanding the knowledge the rooms and filled with precious and precious riches diyor. Ana bu şey lan. İncil'den bir şey. Ya abi ya geç bunları. Zaten haç varmış burada. Sonradan gördüm. Geç baba bunları geç. Burada bir şey yok. Bura o zaman. Aynen bakın burası. Oha. Nasıl açacağım kapıyı? Basılı tut. Şöyle mi? Çok değişik bir mekanizması varmış. Anladım tamam. Evet. Ne var burası? Burası bizim yatak odamız. Burada da yine İncil'den bir şey yazıyor. Sıkıntı yok. Burada. Ah! El feneri. Ben ne demedim? El feneri geldiyse ışıklar gidecek. Yüzde bir milyon. Şimdi yatacak bu kız. Gece uykudan kalkacak. Ah başım ağrıyor diyor. Ondan sonra başlayacağız herhalde. Hadi yatalım.
What? Not this again. The power in this old house is very unstable. The power box is unfortunately by the garage outside. I might want to grab my flashlight on the dresser.
Hmm, şey flashlight fenendir büyük ihtimal. Aynen. Ee, şey diyor arkadaşlar, jeneratör gitti, elektrikler gitti. Bu ev eski olduğu için hep elektrikler gidip geliyor. Garajın orada e, jeneratörün açma şeyi varmış. Oraya gideceğiz. Hadi bakalım gidelim o zaman. Sıkıntı yok. Şöyle yaptım mı? İki tane pil var. Tamam okey. Bir tane de flashlight. Karşıma bir şey çık. Aa, bunları kim açtı lan? Nasıl ya, jeneratör gitti mi otomatik kendiliğinden mi açılıyor bunlar böyle? İyiymiş valla. Kapı halen açılmıyor. Tamam dışarı çıkacağız büyük ihtimal. Tamam o zaman. Hadi çıkalım. Büyük ihtimal buradan. Değil. Aa. O zaman garaja şuradan çıkacağım ya da şuradan. Bu değil. Bu buradan çıkıyormuşuz. Okey. Bura mutfak. Değişik. Bura nerenin kapısı ya? Kapı yok. Ne? Bura nerenin kapısı? Arkasında bir şey yok. Gizli oda olabilir ha. Tamam, bir şey yok. Garaja buradan. Aa, burası da var. Bura nere? Değişik. Aa, jeneratör de var burada. Ne bu? Jeneratör değil bu şey. Isıtıcı. Şu mu dışarı çıkıyor? Büyük ihtimal. Bu yüz dedim. Dışarı çıktık arkadaşlar. Okey. Dışarı buradan çıkılıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Garaj nerede? Bu ne? Ee, burada oturuyorlar. Lies. O ne lan?
I did not want to do it, sorry. Ben bunu yapamam. Özür diliyorum dedi. Aa! Lan bunu kim yaktı? Yeni mi yapmışlar bunu? Anlamadım ki. Garaj, garaj yok mu garaj? Garaj. Şurada garaja benzeyen bir şey var. Dur bakayım şu tarafa doğru gidelim. Şeyden korkuyorum ya, önüme birileri atlayacak diye. Garaj burada. Garaj değil mi bu? Valla garaja benziyor. Ha, garajın kapısı. Aç. Buradan değilmiş. O zaman şuradan. Var mı? Garajın... Aa, kapısı açık bile herhalde. Aa, açık valla. He, burası o zaman.
The power box should be around here somewhere.
Evet.
I do remember it being on the outside.
He, jeneratörün e, şeyi burada bir yerde diyor ama dışarıda olduğunu hatırlıyorum diyor. Şuraya bakalım da. Ondan sonra dışarı gidip jeneratörü açarız. Burada da bir şey yok, bir şey yok. Alacak hiçbir şey yok değil mi burada? Yok, tamam. Çıkıyorum. Ben şu zannettim var ya, bu da değilmiş. Jeneratör dışarıda olduğuna göre o zaman burada bir yerde. Aa bu. Bu çok küçük jeneratör için. Bu değil. Burada yok. Burada. Aa burada. Tamam tamam, buldum buldum buldum. Jeneratörü bulduk arkadaşlar. Aynen aç. Jeneratörü yak.
Phew, there we go.
Oh be.
That should have done the trick.
Güzel oldu. Şunu kapatsam. Yok yok, açık tut açık tut. Vallahi önümü göremiyorum. Şimdi eve gideceğim herhalde. Bir şey diyor mu yukarıda? Demiyor. Bir şey demediğine göre eve gideceğiz herhalde büyük ihtimal. Gidelim, sıkıntı yok.
Uh, what was that?
O ses neydi? Müzik de ses de. Vallahi billahi se- müziğin sesi değişti. Kıza dedi ki o ne diyor? E tabi kapıyı açık bırakırsam böyle tabii ki birileri eve girer. Bismillahirrahmanirrahim.
Hello? Hello?
Yukarıdan geldi ses. Ses yukarıdan geldi arkadaşlar. Ses yukarıdan aldım. Oo, her yerin ışığını aç. Aç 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 aç. Burada da görmüştüm. Nerede? Burada yok muydu ya? Aha burada. Gördüm seni. Aç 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 aç. Şu açılıyor mu? Açılıyor. Dur açayım. Ha? Aç aç aç. Tam buranın ışığı açık. Her tarafın ışığını açmam lazım. Açık, burası açık. Yukarıdan ses geldi. Yukarı çıkıyorum ha. Kimse var mı?
Aa, kapı açık lan. Ben bu kapıyı açmadım. Açıyorum ha. Aç, tüm aç, tüm aç. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Tuvalet. Bismillah, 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 bismillah. E kimse yok. Işık aç şunu. Lan ben de bir şey var zannettim ha. Aa bu ne? Abo kan var. Vallahi kan var.
What happened here?
Bu ne lan? Namazlığı gibi yapmışlar ha, değil mi? Allah Allah. Bu ne ya? Şunu açabiliyor musun? Bu ne böyle? Değişik. Okey. Vazo düş. Vazo düşmüş. Enteresan. O zaman bu odada. Kimse yok. E nerede bu? Bura açılmıyor. Aa açılıyor. Tamam burada o zaman. Yüzde bir milyon. Burada mısın lan? Aa biri yatıyor. Ekmek Kur'an çarpsın biri yatıyor burada. Abi. İyi misin? Işık açılacak ışık yok değil mi burada? Adamı kaldır. Allah!
Get out of my head.
Allah senin belanı vermesin, üstüme koştu.
Get out of my head!
Ne oldu, kızın kafasına mı girdin? Işık. Ne oldu? Nereye gitti bu? Aha pil. Şu pilleri kullan ya. Ha, üstüne mi atacağım? Tamam at. Yok değil. Kullan. Combine. Yeniliyor herhalde arkadaşlar şu an. Heh, o güzel oldu. Oo. Kumar masası. Vay be. Peder Bey'e bak. Çek. Vay be. Aşağıda televizyon vardı. Bunu televizyona mı takacağım ki? Teyip buldum arkadaşlar. Eski. Radyodan mı geliyor bu ses? Şundan geliyor herhalde. Bayağı eski ev ha. E nereye gideceğim? Bu ses aşağıdan geliyor. Bu radyo sesi aşağıdan geliyor. Televizyonu açtı bir herhalde. Ya da şuradaki televizyon. Bura halen kilitli mi gerçekten? Bak öbür televizyon bura değil. O zaman şuradaki...
Am I imagining this?
<sighs> Önümden koştu.
I need to go to bed.
Aa bu da değil. Lan neresi açık? Hangi radyo? Nereden geliyor bu ses ya? Bu radyo değil değil mi? He, şurada radyo vardı. Kapat şunu ya. Bundan geliyormuş ses arkadaşlar. Ne kadar çok badı. Abi şuna bakar mısın? beş tane oldu. Şurada tape şey var mı? Yok. Burada kullanamıyorum. Ee, bu ne? Bu bizim yeni evimiz diyor. Ne zaman gelip bizi ziyaret edeceksin diyor. Herhalde bunu kıza göndermişler zamanında. Ben bu teybi nerede kullanabilirim? Yukarıda televizyon yok. O zaman şurada. Burada da kullanamıyorum. Kız daha demin ne dedi? Şey dedi. Gidip yatmam lazım dedi. O zaman gidelim yatalım. Herhalde gece tekrardan kalkacağım. Bilgim yok arkadaşlar. Hep beraber görürüz. Dur bakalım. Şu kapı açılmadı bir türlü ya. Kapının arkasında da ne var belli değil ha. Şuna bakar mısınız? Şuraya kapı açılıyor. Enteresan. Neyse. Yukarı çıkalım. Yatmam gerekiyor diyordu. Gidelim yatalım o zaman. Değişik. Buraya mı girdi lan yoksa? An! Öldük. Aa, oyun bitti. Vay be. Kısa bir oyundu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bölüme tekrardan görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Güzeldi güzeldi. Heyecan verdi.